Şimdi Türkiye'de mevcut emeklilik sisteminde prim günü, sigortalık süresi ve yaş üçlüsünden hangisi emekli maaşını daha fazla etkiliyor? Neden?
Şöyle ki biliyorsunuz mevcut emeklilik sistemimizde bazı şartlar var emekli olmak için. Bunlar başlıcaları prim gün sayısının dolması, yaşın dolması, bir de sigortalık süresi dediğimiz ilk çalışmaya başladığı tarihten emekli dilekçesi verdiği tarihe kadar boşta veya dolu olarak geçen sürelerin tamamlanması. E Y T'liler açısından biliyorsunuz bu yaş şartı kaldırılmıştı. Onlar bu kapsam dışında ama sekiz dokuz doksan dokuzdan sonra işe başlayanlar için bu söylediklerimiz geçerli. Bunlardan en önemlisi tabii ki prim gün sayısıyla birlikte aslında en önemli kriterimiz prim esas kazanç. Yani diğer bir ifade brüt maaşlar. Yani kişilerin çalışma yaşam boyunca almış olduğu ücretler tabii ki günün sonunda bağlanacak emekli maaşlarını etkileyen en önemli faktör. Dolayısıyla en çok da sıkıntı yaşadığım şu anki çalışma sisteminde en çok karşımıza çıkan sıkıntılardan biri de bu. Bunun doğru yönetildiği takdirde de en güzel sonuçlar alacağını inşallah bu program sonunda özet bir şekilde anlatmış olacağız. Şöyle ki kısaca bir örnek vermek gerekirse aynı şartlarda çalışmış olan iki insanı düşünelim. Bir tanesi asgari ücretten çalışmış olsun ya da asgari ücretten değil de maaş yüksek ama asgari ücretten bildirilmiş olsun. Diğeri de yüksek ücretli olsun ve tamamen şey olarak resmi olarak bildirildiğini varsayarsak günün sonunda bir tanesi on yedi bin lira alacak şu anki maaş olarak yaklaşık. Diğeri de belki elli bin lira maaş bağlanacak yani özetle.
Evet. Şimdi siz aslında soruya cevap verdiniz ama bu soruda bir e, küçük bir soru daha var.
Evet.
Onu ekleyeyim.
Evet.
Ama soruyu baştan sorayım. Seyircilerimiz de daha iyi anlasın. Aynı prim gününe sahip iki çalışanın ikisinde diyelim ki dokuz bin gün primi var.
Evet.
Emekli maaşlarının farklı çıkmasının temel sebepleri nelerdir? Soru bu ama açıkladınız birinci soruda.
Evet.
Aynı prim gününe sahip olup farklı sektörlerde çalışanların maaşları farklı olabiliyor mu diye tamamlayayım ama birinciye de yeniden e, bir değinmekte fayda var.
Ekleyelim. Şöyle maaşların bağlanmasında işte kazançların tespitinde sektörle hiçbir etkisi yok. Yani tekstil sektöründe de çalışsa, inşaat ve maden işlerinde de çalışsa hangi sektörde çalıştığından ziyade prim esas kazanç ve gün sayıları önemli. Tabii buradaki gün sayılarının hangi dönemde geçtiği ve kazançların hangi dönemde olduğu, hangi katsayılar çarpılarak aylık bağlanma oranlarının tespit edilmesine bağlı olarak günün sonuçta ben de dokuz bin gün olsam, siz de dokuz bin gününüz olsa ama sizin kazançlarınız farklıysa tabii ki benden daha yüksek maaş alacaksınız. Veyahut kazançlarımız aynı olmakla birlikte benim çalışma sürem iki bin sekiz sonrası fakat sizin çalışma süreniz iki binde öncesi ise siz benden tabii ki bir miktar daha yüksek maaş alacaksınız. Özetle hem kazançlarla alakalı hem de maaş bağlanan hesap dönemleriyle alakalı durum olarak karşımıza çıkmaktadır kısaca.